Ergin, sonda soracağımı başta sorarak başlıyorum. Ne olur maç?
Ne olur maç güzel.
Efsane soru.
Ya ben de klasik gireyim o zaman. Hı. Elbette dört takımın arasında oynanan maçları biz e, çok tahmin edemeyiz ama bazı veriler de var. Bizim yorum yapmamızı sağlayan ön veriler var. Hı hı. Fenerbahçe avantajlı. Fenerbahçe önde. Çünkü niye? Daha e, hazır bir takım, daha coşkulu, daha havayı yakalamış, kadro kalitesi daha yukarıda. E, taraftar desteğini bu sene son yıllara göre çok daha fazla almış. Kaliteli ayaklardan oluşan bir Fenerbahçe'den bahsediyoruz. Zaten <coughs> onda on yapması ligde. Genel durumda da işte bütün neredeyse on dokuz yirmi maçın hepsini, on hepsini kazanması hı hı.
on dokuzda on dokuz.
olağanüstü bir performans. Ee, tabii Fenerbahçe'nin bu sene e, o ilk beş diye bakıyordum ben ama şimdi Trabzonspor'u dahil edelim oraya. Kendisine yakın sayılabilecek seviyede ki o bile değil. Mesela Twente belki burada bir belki biraz yer. Onlara da birinde beş attılar, birinde bir gol attılar. Yani Fenerbahçe'nin bir nevi aslında kendisini de net olarak bu seviye maçlarında görme maçlarından bir tanesi bu. E, gol on beş yirmi dakikaya sıkıştırabilirse Fenerbahçe, ki öyle başlıyor maçlara.
Doğru.
Neredeyse ben Fenerbahçe maçı var diyorlar. Biliyor, açıyorum maç bir sıfır.
Gol olacak.
Daha hakem sonra düdük çalıyor. Maç başlıyor. Maç bir sıfır düdük çalıp maç başlıyor gibi neredeyse yani. E, Fenerbahçe o golü yine o on on beş dakikalık bölüme sıkıştırırsa karşılık vermek isteyen Trabzonspor çok e, buna alışkın bir takım değil. Yani bir sıfır geride oynamaya e, Abdullah Avcı tarzı da bu değil, takım da öyle değil. O yüzden e, Fenerbahçe orada rahat çözer maçı erken bulursa. on beş yirmi dakika sonra orayı başarabilirse, ki bunu iyi yapıyor Abdullah Avcı. Hı hı. Orayı savuşturabilirse Jesus gibi değil İsmail Kartal. Gerçekçi davranıyor ve B planına geçiyor. Az önce Evren Göz anlattı ya, sadece bu oyuncu grubuyla Galatasaray bir oyun oynayabiliyor. Çünkü şey müsait değil buna. Takım yapısı, kadro yapısı, ikinci B C oyunu. Ama Fenerbahçe öyle değil. Bakın Avrupa maçlarına, bakın bazı lig maçlarına. Skora, oyuna, rakibe göre anında müdahale edebilip oyuncu değiştirebilen.
Ki İsmail Hoca göreve geldiğinde bunu söylemişti. Biz dört üç üç oynayacağız, dört bir dört bir oynayacağız, dört iki üç bir
Evet söyledi.
Doğru.
oynayacağız. Sayıları da vererek anlatmıştı bunu hoca.
Ve onu da uyguluyor sahada.
Evet.
Hoca o süreci e, golsüz geçerse İsmail Hoca bence kontrollü oyuna dönecektir. O baskıdan biraz vazgeçip daha akıllı, kontrollü bir oyuna dönecektir. Bu da Abdullah Hoca'nın işine gelir ama görünen de maç önü verileri bence Fenerbahçe'nin e, Trabzonspor'a göre önde olduğunu gösteriyor. Bunu zaten benim söylememe gerek yok.
Evren, tabii ki e, gelinen süreçte Fenerbahçe favori ama savunmadaki sakatlıklar, Fred'in eksikliği gibi bence çok büyük başlıklar da var. Özellikle Fred'in eksikliği bu ligin <laughs> X faktörü diye düşünüyorum ben Fred ve Djiku Becao gibi artık oturmuş bir ikilinin eksikliği zorlayabilir Fenerbahçe'yi.
Hı hı.
Ama tabii ki oyun anlamında, baskınlık anlamında hala favori sarı lacivert takım.
Kesin.
Sen nasıl bakıyorsun? Bu arada bugün kadroya alınan isimleri az önce vermiştik. Trezeguet'in oraya eklenecek olması bence değerli kontrataklar açısından.
Kesinlikle. Fenerbahçe oyun olarak da puan tablosunda da ve taraftar desteğiyle de tabii ki bir adım önde.
Hı hı.
Ama eksiklerin ne kadar tolere edileceği, ne kadar yerine oynayacak oyuncuların performans vereceğini önemli açıdan test edeceğimiz bir maç. Ee, ben çok fazla oyunun etkileneceğini, etkileneceğini düşünmüyorum. Yani Oosterwolde ve Samet oynayacak muhtemelen merkezde.
Evet.
E, Fred'in yerine de çok büyük ihtimalle Zayt olacaktır. E, değişkenlik gösterebilir ama gerçekten kaliteli bir kadrosu var Fenerbahçe'nin. Tabii ki oyun ezberi başka ama ben bugün, daha doğrusu yarınki maçta taraftar desteğinin ve Kadıköy'deki o atmosferin devreye gireceği karşılaşmalardan biri olacağını düşünüyorum. O baskının olmasının sebebi yüksek konsantrasyon ve gerçekten soyunma odasından çıkışla alakalı. Özellikle bir sıfır başlamak ve bunu alışkanlık haline getirmek kolay bir şey değil. Rakip ne kim olursa olsun, nerede oynarsanız oynayın. Çok iyi bir maç başlangıcı yapıyor Fenerbahçe. Bunun sebebi de analiz konusunda İsmail Hoca resmen ders veriyor bu sezon. Rakiplere yönelik ve onların zaaflarını çok iyi ve çok hızlı bir şekilde tespit edip hemen sonuca ulaşıyor. Sürdürülebilir olma durumu tabii ki tartışılır. Daha ne kadar e, devam edecek, etmeyecek bu erken gollerin bilmiyoruz. Ama özellikle bunun bir mantığa dayandığını, bir felsefeye dayandığını ve analizden çok çalışmaktan geçtiğini unutmayalım. İsmail Hoca rakiplerine çok iyi çalışıyor ve onların zaaflarını çok iyi ortaya çıkartıyor. Trabzonspor'un zaafları çok fazla. Yani Fenerbahçe'nin eksikleri var ama zaaf noktasında Trabzonspor'un daha fazla zaafının olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe'nin eksiklerine rağmen. O yüzden bir adım önde olduğunu düşünüyorum Fenerbahçe'nin bu karşılaşmada.
Şimdi orada aynı aynı noktadayız. Orada duran toplar Trabzonspor için önemli olacak. Özellikle Onuachu gibi bir
Evet.
Hı hı.
santraforunuz etki edebilir ceza sahası.
Doğru.
Oosterwolde var ama bir N B A eşleşmesi göreceğiz orada.
Hakikaten doğru söylüyorsun.
Değil mi?
Tam bir N B A.
iki metre ve siyahi iki tane oyuncu atletik, onları göreceğiz.
Duran toplar çok ilginç olacak. En sevdiğim bölüm büyük maçlarda oyuncu kıyaslamaları. Kartlar arkadaşlarımız hazırlamış. Livakovic ile başlayalım. yirmi bir ile ortaya alarak sevgili yönetmenim başlayalım. Ee, kısa kısa yorumlayarak geçelim. Kaleden başlıyoruz. Bir tarafta Fenerbahçe'nin yeni transferi Livakovic, diğer tarafta Uğurcan. Evren, e, ne diyorsun? Kısa kısa yorumlayarak geçelim.
Çok değerli iki kaleci.
Hı hı.
Ee, şu an ligimizde en değerli üç dört kaleciden ikisi sahada olacak.
Tabii.
Ee, hangisi daha iyi tartışmasına girmemekle beraber ben maça etki edeceklerini düşünüyorum.
Etki eder.
Yani maçın tabelasını kesinlikle etkileyeceklerdir.
İkisi de eder diyorsun değil mi?
Her takımın kalesinde görmek istediği iki isim.
Yüzde yüz.
Özellikle Uğurcan sezon performansı iyi değil.
Hı hı.
Yani geçen seneden beri iyi değil ama Uğurcan'ın bir özelliği var. Uğurcan büyük maçlarda, derbi maçlarda maça damga vuruyor. Çok ekstra konsantre oluyor. Artısı o.
Bir de mesela Livakovic yıllardır nereye transfer olacağı konuşuluyordu. Fenerbahçe'ye oldu. Fenerbahçe için, kendisi için çok iyi oldu. Uğurcan'ın da bu Avrupa transferini yapma zamanı zaten gelmişti. Bu performans da bence Avrupa içinde önemli belirleyici performanslardan biri olacak.
Ve milli takımda yer alırsa, yani Mert'le ya da Altay'la forma rekabetinde Uğurcan önde olursa e, bu şampiyondan sonra e, gitme ihtimali daha da yükselir tabii.
Çekişme. Kesinlikle. Bir sonraki kıyaslamamıza geçelim. Alalım hemen. Kimleri almışız? Savunmadan devam ediyoruz. Osayi Samuel'le Mehmetcan Aydın kıyaslaması. Ve özellikle Osayi'nin yükselen de bir performansı var sevgiler.
Osayi önde. Mehmetcan hepimizin gözünün üzerinde olduğu bir çocuk.
Öyle.
Ee, hoca geldikten sonra oynatır mı oynatmaz mı tereddütüm yok değildi ama hoca da devam etti Mehmetcan'la. Ee, daha vakti var Mehmetcan'ın ama tecrübesiyle ve e, kalitesiyle burada Oosterwolde şey e, Osayi Samuel öne çıkıyor bence.
Yani bu sezon gerçekten iyi Osayi. Diğer yıllardaki o savrukluğunu da yavaş yavaş atlatıp oyununu da olgunlaştırıyor. Ee, ben katılıyorum Ergin'e. Osayi'nin bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Ee, böyle giderse Osayi'nin de artık yaşından da dolayı yavaş yavaş iyi bir transfer yapma zamanı geliyor gibi. Çünkü izliyor da zaten birçok kulüp.
Evet.
Eksikleri var atak sonlandırma konusunda.
Doğru.
Ee, ama onları da daha çok çalışa çalışa kafasını kaldırıp alan kontrolünü yaptığı takdirde iyi transfer yapacağını düşünüyorum.
Ben de Osayi Samuel e, diyorum. Maça etki edebilecek isimlerden biri olarak da görüyorum. O notu düşeyim direkt skor olarak. Ve bir sonraki eşleşmemiz e, Fenerbahçe'nin ağır bastığı eşleşmeler arka arkaya geliyor. Ferdi Kadıoğlu ve Eren Elmalı. Evren sen de başlayalım.
Tabii Oosterwolde stoper olacağı için Ferdi'yi solda konumlandırdık.
Evet.
Ferdi e, her geçen sezon üzerine koyuyor. Yani Eren de çok iyi oyuncu. İki milli oyuncumuz.
Hı hı.
Ama Ferdi burada tabii ki e, oyun görüşüyle, top taşımasıyla, ekstra özellikleriyle bir bekten çok daha fazlası.
Kesin.
Eren de sol ayağı ve gücüyle buraları sürdüren ama yanına biraz daha e, tabela katkısı yapması gereken beklerden biri bence.
Ferdi seviyesinde e, çok az futbolcu var e, Süper Lig'de. Hı hı. Bakın sağ bek sol bek demedim. Futbolcuyu özellikle kullandım. E, yerini yadırgamayan ki oynadığı üç mevkide de kendisi seviyesine çıkabilecek de çok az oyuncu var. Ferdi bence e, sadece bu, bu eşleşme değil, genel olarak ligde ağır basan oyunculardan bir tanesi.
Ergin'in söylediklerine burada imza atıyorum ben de birebir. <laughs> Hiç uzatmaya gerek yok. Ferdi çok ayrı bir frekansta, çok özel. Benim için de öyle. Bir sonraki eşleşme İsmail Yüksek ve Mendy. Orta alanda takımı toplaması beklenen altı numaralar olarak bakalım. Ergin seninle başlayalım. İsmail'in tabii yükselen performansı var.
Evet.
Mendy ilk geldiğinde Beşiktaş maçında muazzam bir performans göstermişti. Buradaki kıyaslamanı alalım.
Ya yakın iki tane e, performans olabilir sahada. Çünkü iki tane çok iyi oyuncudan bahsediyoruz.
Hı hı.
İki tane çok güçlü ve dinamik oyuncudan bahsediyoruz. E, İsmail'in Mendy'ye göre artısı şu. Şimdi sağında solunda önünde oynadığı ve rahatlatıcı adamlar vardı bu maça kadar.
Doğru.
Şimdi Fred gibi bir adamla oynuyorsunuz. Şimdi Mendy e, burada kendi performansın bir yere kadar.
Orada destek kuvvet, takviye kuvvet var. O yüzden hani biz bunu çok ölçme imkanı bulamıyoruz ama bu bu, bu görüntüde iki oyuncu arasında birinin çok net ön plana çıkacağı bir eşleşme değil bu bence.
Yani maçın kilit noktası merkezdeki o dinamizm, merkezdeki oyun yönlendirme, kart potansiyeli, ikili mücadele kazanımı İsmail'in bir adım önde olduğunu düşünüyorum.
Doğru.
Mendy de çok kaliteli oyuncu ama İsmail şu an güncel formuyla ligin en formda altı numaralarından biri. Yerli bazında bir numarası. Dolayısıyla maçın kilit noktasının ben orta saha olacağını düşünüyorum. Abdullah Avcı'nın özellikle orta sahayı nasıl konumlandıracağı, Fenerbahçe'nin Fred'in yokluğunda nasıl bir pozisyon alacağı ve Abdullah Hoca'nın oralara yapacağı sürpriz dokunuşların bu maçta önemli olduğu fikrindeyim. Çünkü Abdullah Avcı'nın bu maç ve bu maç benzeri karşılaşmalarda hep bir ekstrası vardır.
Doğru.
Ya bir oyuncunun pozisyonunu değiştirir, ya bir özel görev yükler, ya beklenmedik bir şey yapar. Bunu da yapmak mecburiyetinde çünkü bir şok etkisi gerekiyor. Hani bir bir enerji gerekiyor şeye, Trabzonspor'a ve bu enerjinin ya bir oyuncu değişikliğiyle ya bir özel görevle olacağını düşünüyorum. Aksi takdirde normal şartlarda e, zor bir maç bekler Trabzonspor.
Ben de burada İsmail'e ayrı bir övgü ifadesi kullanmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü özellikle çok eleştiri, çok istenen yer noktalarında kendini kabul ettirmek ve taraflı tarafsız herkese kabul ettirip o tartışılma eşiğinden çıkmak çok zordur. Özellikle bizim ligimizde.
Evet.
İsmail bunu yaptı ve tırnaklarıyla kazıyarak yaptı. Helal olsun diyelim bir kez daha. Evet. Ben de burada İsmail diyorum ama Mendy'nin de Fenerbahçe'nin hücum akışına çok sorun çıkaracağı fikrindeyim. Eğer üst performansta kalabilirse. Bir sonraki başlığımıza gidelim. Sevgili Ergin, seninle başlayalım. Berat Zajc kıyaslaması var.
Evet, yani Berat savunma yönüyle, Zajc hücum yönüyle burada öne çıkabilir. Yani e, maç sanki böyle Fener, Trabzonspor yarı sahasının ortalarında geçecek gibi görünüyor maçın ekseriyeti. Ee, yani bu, bu ikili çok sık karşı karşıya gelecek. Az önce saydığımız grupların karşı karşıya gelme şansı çok yok. Yani iki sağ bek karşılaşmaz mesela. Ama bu ikili karşılaşacaklar bolca sahada. Zajc'ın handikapı maç eksiğinin olması ama Fenerbahçe'nin oyun alışkanlığı içerisinde hani derler ya beni de koy ben de oynayayım, oynarım bu takımda dediğimiz takımlar vardır.
Hmm.
O var mı yok mu? Bu maçta göreceğiz. Bakın bir ölçümüz var bizim. Fenerbahçe'de e, övgü dizdiğimiz şeyde bir iskelet var.
Evet.
Arkadan başlayan. Bu iskeletin, bu omurganın iki tane çok önemli dişlisi yarın yok. Becao ve Fred'i hat şeklinde oradan çıkartıyoruz. Bir muamma, bilmiyorum ben ne olacağını. Yani biz onu da sahada göreceğiz. Yani Zajc orayı ne kadar tolere eder, e, arkada oynayacak Samet orayı ne kadar tolere eder sahada göreceğiz. Yani bu ikili arasında e, farklı özellikler var. Yani Berat daha savunmacı, Zajc biraz daha hücumcu gibi görünüyor. Maça kim etki eder dersen
Takımın şöyle sorayım. Takımda kimi görmek isterdin?
Bu ikisinin, bu iki oyuncudan biri oynayacak.
Zayt.
Zayt. Peki.
Tabii.
Evren.
Yani yerli sorunum yoksa Zayt.
Yok.
Yerli, yerli sorunum
Bizde bizde yasak yok kardeşim.
<laughs> Bravo Erbatur.
varsa tartışırız ama yoksa Zayt tabii.
Teşekkürler.
Zayt çok özel oyuncu. Bir kere farklı tipte oyuncular ya bence. Yani Zayt ondan bozma sekiz, Berat altıdan bozma sekiz gibi olacak maçta. Yani eğer ki Mendy ile
Doğru.
Güzel.
beraber oynayacaklarsa biri oyununu on metre geriye taşıyıp oynayan oyuncu, öteki on metre ileriye taşıyıp
Güzel.
Evet.
oynayacak oyuncu. Ama burada e, Berat'ın özellikle son birkaç sezondur istikrar problemi var.
Hı hı.
Oynaması lazım bu yaşta. Yurt dışına gitti, olmadı, döndü. E, o istikrar sorunu eğer bu sezonda çözemezse Berat için bence kritik bir eşik bu. Gençler Birliği'nden beri zaman zaman da konuştuğum, yakından takip ettiğim bir oyuncu. Ama ben şu anki gelişimini yeterli bulmuyorum. Açıkçası bu bir iki sezon Berat'ın kariyer gidişini de etkileyecek bence. O yüzden Zayt diyorum istikrardan dolayı.
Ben de Zayt diyorum.
Oyun istikrarı.
Ee, hatta bugün nerede okudum mu, dinledim mi? Fred yokken Zayt'ın olması pas bağlantılarında çok iyi işleyebilir <laughs> şeklinde bir yorum vardı. Kim yaptıysa kusura bakmasın, katılıyorum. Yani Zayt çok pas bağlantısını arttırabilir Fenerbahçe.
Ya Fred kadar önde basamaz ama e, pas kalitesi Fred'e yakın.
İşte yapamaz tabii.
Bazen önde, bazen geride. O civarda dolaşır. Ama Fred'in temposu çok başka bir şey.
Yok, Fred, Fred'le kimseyi kıyaslamam zaten bu arada, onu söyleyeyim.
Tabii.
Bir de Fred'in yokluğu sadece Fred'in yokluğu demek değil.
Güzel.
Szymański rahat oyun oynuyor. Niye?
Geçelim diğer kıyaslamaya, ortaya alalım.
Szymański demişken kendisi
Niye?
Demişken.
de geliyor.
Evet, oraya geçelim. Hı hı. Çünkü kafası rahat. Arka tarafta işleyen bir düzen var.
Tabii.
Şimdi İsmail Hoca Szymański'den ekstra bir şeyler isteyecek bu maçta.
Doğru.
Çünkü niye Fred yok?
Alır da ben sana söyleyeyim ama gene de.
Olabilir.
Bu adam bu adam ekstra bir şeyler yapar sana yani.
Olabilir. Çok özel bir adam.
Evet, gerçekten öyle.
İzlerken çok keyif aldığım bir adam.
Buyurun kıyaslayın da o zaman Ergin Bey.
Vallahi Bakasetas'ı da kendi takımımda görmek isterim ama bugünün performansı desem bana bu sezon neler oluyor? Szymański e, bırak bu kıyası, ligde herhalde şu anda Icardi, Szymański falan diye yazar gidersin. Aboubakar değil mi? üç oyuncu, beş oyuncu yazsan bir tanesi Szymański olur.
Beş oyuncu yazsam biri olur.
Şimdi Erbatur şöyle girebilir. Şifo ile Sergen aynı takımda oynamaz kardeşim.
<laughs> Ne zaman dedim ben onu ya?
Yok, Tümer Sergen <laughs> demiş.
<laughs> Şifo, Tümer Sergen oynamazlardı be. Neyse. Ee, Evren, yani bu, ben direkt Szymański diyorum buna. Bakasetas'ın da yani evet biraz düşüş trendine girdiği, çizgisine girdiği gerçeği var.
İki sezon önceki hali tabii prime dönemi bambaşka. E, kafa karışık, normal. Şu anki formuyla tabii ki Szymański temel özellikleriyle yaşından dolayı yine bir adım Szymański önemli. Yani takıma birini alacak olsan şu an Szymański'yi alırsın.
Olursa tabii.
Ama Bakasetas da bu ligde yaptıklarıyla
İkisi de on dokuz yaşında olsa, birini seçme hakkın olsa.
ee, zor soru.
Değil mi? Bence de güzel konu.
Evet.
Ha, o zaman tartışırız. Ama şu anki haliyle Szymański hem formuyla, gole yatkınlığıyla, istikrarıyla çok daha formda.
Net öne çıkıyor. Evet.
Ee, ama Fred'siz Szymański e, deneyimleyeceğiz. Ama Szymański'nin bir adım önde olduğunu söyleyebilirim.
Tabii mesela duran toplar dedik Onuachu için. Aynı noktada Bakasetas'ın duran top kullanımları yine çok değerli olacak Trabzonspor'da.
Tabii.
Çünkü pozisyon bulmakta zorlanabilirsiniz. O pozisyonları bulduracak duran topların başında Bakasetas olabilir. Bir sonraki kıyaslamamızda devam ediyoruz.
Verelim sıradakini. Bir de Szymański ile Ömür'ü mü kıyasladık? Bakasetas oynamazsa diye, yani o da olmazsa bir de Ömür'le kıyaslayalım ona göre.
Ömür oynuyor.
Hmm.
Burada da Szymański öne çıkar. Abdülkadir Ömür yıllarca beyaz atlı prens gibi bekledi Trabzonsporlular. Yani kabul edelim ki artık o beklenen e, ya da oranın kurtarıcısı vardır ya, o şehir takımlarının Trabzonspor özellikle böyle bir kahramanları hep vardır. E, olmadı. Bu saatten sonra olur mu? Yani çok ortalama bir oyuncu e, görevine, moduna büründü Abdülkadir'in ve ben buna çok üzülüyorum. Hep ve Abdül, Sayın Ahmet Ağaoğlu'nun o söylediği gelecek aklıma.
Hepimizin, hepimiz.
Hepimizin yani e,
Keşke satsaydım diye.
Evet.
Godot'yu beklerken vardır ya Samuel Beckett'in.
Güzel.
Godot'yu beklerken ama e, hikayenin sonunda Godot gelmez. Yıllarca bekler çünkü Godot yoktur zaten. Yani insanların kafasında oluşturduğu bir kurtarıcıdır o. Şimdi Abdülkadir Ömür'ün durumu e, gerçekten beni bu konuda üzüyor. Çünkü çok büyük beklentim vardı ama şu an öyle bir e, misyonu yok gibi takımda. Yani bu, bu eşleşmede de Szymański ağır basar.
Ben de aynısını düşünüyorum. Biraz da e, yani üzülüyorum. Bir de mesela oranın on numarası olacak, gidecek. Bizim on numaramız olacak. Yeni Messi olacak. Olacak, olacak, olacak diye diye olduramadık. Yani ne yapsak olmadı maalesef bir yerden sonra.
Evet maalesef.
Yani lokal kalmak, yetinmek biraz böyle bir durum. Bunu tercih etti Abdülkadir. <clears throat> Bence Avrupa'ya gitseydi eğer daha erken yaşta o tarafı açabilseydi zihnini çok daha başka olurdu. Ama yerel bazda kalmayı tercih etti. Daha yaşı halen genç, halen gidebilir ama o potansiyeli, o e, zirve dönemini kaçırdı bence. E, yine ikilede, ikileme e, tercihinde de ben yine Szymański diyorum. Güncel formu.
Evet, e, tabii Forvet'te de Dzeko ile Onuachu'nun performansları belirleyici olarak sol olacak. Bunu da zaten konuşmaya bile gerek yok. Son nokta olarak ekleyelim. Şöyle yapalım. Güzel sohbet oldu sizinle her zamanki gibi. Arkadaşlarımız da çok güzel goller hazırlamışlar.
Hı hı.
Ben böyle bir spiker geçişi yapayım. <laughs> Fenerbahçe'nin en güzel beş golü, Trabzonspor'un en güzel beş golü. Böyle bir arka arkaya gelsin. Bir reklamımız vardı. Reklamı da oraya bağlayalım. Böyle beş gol, beş gol, on gol, reklam, sonra stüdyo.